Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden İzmir Konak'tan yolculuğuna devam ediyor efendim. Bu anlamda gerçekten siz izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Ve bu arada biraz enerji depolamak adına aynı zamanda siz değerli izleyicilerimize vereceğimiz çok güzel bir referans, çok güzel bir lezzet noktasındayız. Ağızlarınızı sulandıran görseller zaten şu an ekranda diyoruz. Bu anlamda da yanımızda Reşit Evren var. Öncelikle merhabalar. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, sağ olun. Çok mersi, çok naziksiniz.
Şimdi kamera önce tabii çekim öncesi biz biraz burada atıştırdık, ağzımız tatlandı ama tabii son zamanlarda yediğimiz Gaziantep'ten gelen bir rüzgar var burada. Öncelikle ben sizi tanıyacağım, biraz işletmenizi tanıyacağım, daha sonra da lezzetlere geleceğiz.
Peki, o zaman şöyle başlayalım. Bizim biraz hikayemiz farklı bir hikaye. 2016 yılında geldim ben İzmir'e. Bir yerde bir baklava yedim. Gaziantep'in baklavasıyla burada yenen baklavanın arasında biraz farklar vardı.
Biraz mı? Biz Gaziantep'i geziyoruz.
Bayağı bir farklar vardı. Biraz şey yapmayayım dedim o zaman da. Bayağı bir fark vardı.
Mütevazı olmayın efendim.
Yok tamam, mütevazı olmayalım. Ondan sonraki süreçte 6 aylık bizim bir Ar-Ge çalışmamız oldu İzmir'de. İzmir'de biz yaklaşık 2 tona yakın bir baklava dağıttık.
2 ton.
2 tona yakın. Onun da sebep olarak da şöyle yaptık. Biz biraz Antepli olarak daha şerbetli yeriz, daha yağlı yeriz, daha ağır yediğimizden dolayı biz madem bu işi burada yapacaktık, buradaki kitleye göre hareket etmek zorundaydık. O yüzden de bir 6 aylık bir Ar-Ge çalışmamız oldu. 6 ayın.
İzmir'in damak tadını ölçtünüz.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü İzmir daha hafif yiyordu, daha şerbeti az yiyordu. Biz madem bu işi burada yapacaktık, o zaman bunun standartlarına göre yapacaktık. O zaman 6 aylık bir Ar-Ge çalışması yaptık. 6 ayın sonunda insanlara 2 tona yakın bir baklava dağıttık. Sizi tanıdım, size getirdim. Kardeşimi tanıdım, ona götürdüm. Geri ama nezaketen de olsa bana gerçekleri söyleyin dedik. Kimisi yağ fazla, kimisi şeker fazla derken ortaya biz bir lezzet çıkarttık. Tamamen İzmir'e yönelik bir şeydi bu. Ondan sonraki şubeler açmaya başladık. Şu anda 4 tane şubemiz oldu 3 yıl içerisinde.
Hepsi İzmir'de.
Hepsi İzmir'de. Zaten İzmir bizi büyüttü. Biz İzmir'i sevdik. İzmirliler bizi sevdi. Yani bir sıkıntımız da olmadı. Çok şükür.
Anlat bakalım Türkiye ekibi sizi sevdi. Daha ne yapalım?
<laughs>
Şimdi Tatlı deyince gerçekten hayatımızın yani tatlı sevmeyen insan yok.
Kesinlikle.
Hayatımızın her döneminde tatlıyı gerçekten sevmeyen insan yok. Özellikle Gaziantep'e de gittiğimizde çok sık ziyaret ediyoruz. Biz tatlı çok yiyoruz ekip olarak. Şunu sormak istiyorum. Burada kaç çeşit tatlı var? Şimdi Antep deyince, baklava deyince tek bir işletme, tek bir tatlı yok. Burada çok farklı lezzetler de var.
Kesinlikle.
Yöresel lezzetler var. Bunlardan da bahsetmenizi istiyorum.
Şimdi tatlı dediğinde zaten bizim baklava çeşitleri olarak 15-16 çeşidimiz var.
Kaç?
15-16 çeşit. Bunun içerisinde kaymaklı grupları var, kaymaksız grupları var.
Nelerdir efendim bu çeşitler, biraz isimlendirebilir miyim?
Vallahi normal klasik baklavamız var. Bunun cevizlisi var, fıstıklısı var. Ondan sonra şöbiyet çeşitlerimiz var. Bol fıstıklılar var. Bizde bir de son zamanlarda burada trend olan sütlü Nuriye ve soğuk baklava dediğimiz bir sistemimiz var. İzmir'de de soğuk baklavayı ilk getirenlerdeniz diyeyim.
Özellikle yaz aylarında gerçekten İzmir'in gözdesi.
Kesinlikle, kesinlikle. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ama şurada şöyle bir şey yapmak lazım ki biz bu ürünlerimizin ustalarımızla biz zaten beraber geldik İzmir'e. İzmir'de geldiğimizde ilk önceki etaplarda
Bu arada ustalar da İzmir'e geliyor Gaziantep'ten.
tabii ki ben beraber getirdim.
Ustanıza kadar.
Evlerini burada tuttuk. Burada hep beraber bu yolculukta beraber başladık. Ama hedefimiz şuydu: güzel bir lezzet yakalayalım. İsmimizi daha çok kitleye ulaştıralım.
Gerçekten tebrik ederim. Gerek konseptiniz, gerek lezzetleriniz, gerek tatlarınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Özellikle pandemi öncesinde de ama gıda deyince aklımıza tabii ki hijyen geliyor biliyorsunuz ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle güvenilir yerden yemeğe dikkat edin. Bu anlamda sizler neler söylemek istiyorsunuz?
Biz zaten burada sürekli ilaçlama sistemlerimiz oluyor bizim. Her 15 günde bir. Çalışan arkadaşlarımız ona göre kendi zaten maskelerini falan takıyorlar. Eldivenleri oluyor. Süre biraz da bizde biraz temizlik de bizim genetiğimizde var. <laughs> Yani temiz olmayı seviyoruz ya.
Çok bir fark olmadı aslında çünkü zaten siz pandemiden önce de aynı hijyeni sağladınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Şu anda biraz daha dikkatli olma yolundaydı.
Sadece sosyal mesafeler biraz artık canımızı sıkıyor ama alışacağız.
Aynen, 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 aynen. O da geçecek ama. Geçecek.
Geçecek diyoruz inşallah. Öncelikle ben lezzetleriniz, tatlarınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel lezzetler, özellikle sütlü Nuriyesi diyorum efendim yaz aylarında. Eğer buradaysanız yemeniz gereken lezzetlerden bir tanesi. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve güzel İzmir'imize buradan neler söylemek istersiniz?
Evet.
Şöyle diyeyim, İzmir Ege'nin en güzel bir ili. İnsanlarıyla, dokusuyla, tabiatıyla. Bizler de İzmir'e geldik. İzmirliler bizleri sevdi, biz İzmirlileri sevdik. Layık olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tek tek hedefimiz şudur bizim. Güzel kaliteli bir ürün çıkartmak, güzel kaliteli insanlara bu ürünlerimizin hepsini tattırmak, daha da büyümek. Umut ederim ki her zaman için hayallerimiz doğrultusunda ilerleriz sizler sayesinde.